Ayet apaçık delil demektir hocam. Apaçık delil. Bir yerde minareyi görürsen burası kesinlikle mescittir. Kesinlikle camidir yani. Her şey nişane olabilir, haberci olabilir ama ayet olunca apaçık delil olur. Kainattaki her şey Allah'ın yarattığı ayetlerdir. Her birerleri Allah'a şahittir. Kur'an-ı Kerim'in kainat sayfasıyla ilgili bahsettiği, insan mahiyetiyle ilgili bahsettiği hemen her meseleyi, yani bunu siz mi yapıyorsunuz, siz mi yaratıyorsunuz, yoksa biz mi yaratıyoruz dediği hemen her meseleyi Allah'ın varlığına delil olarak söyleyebiliriz. Bu hafız efendiler daha güzel cevap verebilir ama ben aklıma gelenleri sayayım. Mesela keyfe tekfurune billah ve kuntum envaten. Neye dayanarak Allah'ı inkar ediyorsunuz diyor. Siz yoktunuz, size hayat verdi, sonra ölümü verdi, sonra tekrar diriltecek diyor. Keyfe tekfurune billahi ve kuntum envaten. Bir başka ayet-i kerimede ya eyyühen nasu ubudu rabbekumullezî halakakum vellezîne min kablikum leallekum tettegûn. Ellezî ceale lekumul arda firâşen ve's-semâe binâ ve enzele mines-semâi mâen fe ahrace bihi mines-semerâti rizqan lekum felâ tec'alû lillahi endâden ve entum ta'lemun diyor. Bu ayet-i kerimede Allah Celle Celaluhu bize arzı bizim için bir döşek yaptığını anlatıyor. Ellezî ceale lekumul arda firâşen diyor. Arzı sizin için bir döşek yaptı. Burası sizin için bir döşek mahiyetinde mi? Evet. Bir istirahatgah, istirahatgah mahiyetinde mi? Evet. Burayı geldiğiniz zaman kendinize uygun buldunuz mu? Evet. Yani bir havuzdan çıkmış çocuk gibi anne karnından dünyaya geldiğinizde bu alemi sizin için hazırlanmış buldunuz mu? Siz onların dilini anlamadığınız, onlar sizin dilinizin anlamadığı bütün mahlukatı etrafınızda pervane oluyor görüyor, gördünüz mü? Evet. Arz sizin için gerçekten bir döşek mi? Sıcacık sizi sarıp sarmalayan bir döşek mi? Evet. E öyleyse çocuğun odasının hazırlanması gibi sizin için de bu odayı hazırlayan birisi vardır diyor diye aklımıza düşürüyor mesela. Ayetin devamında ve semâ bina diyor. Mesela Allah Celle Celaluhu semayı nazarlarımıza veriyor. Onu direksiz durdurmasını, yanmak maddesi tükenmeden yandırmasını nazarlarımıza veriyor. Mesela şöyle bir şey düşünün. Selimiye Camisi gibi muhteşem bir cami, kubbeli bir cami. Deseler ki Selimiye Camisi gibi muhteşem kubbeli bir cami olacak, şey cami olacak. Fakat bunun seması şeffaf olacak. Ötesini de gösterecek. Hatta bunun çatısındaki tuğlalar birbiriyle çok uzak mesafeli olacak. Yan yana durmayacak, bitişik durmayacak, birbiriyle temasları olmayacak. Birbirine temassız duracak. Bir enteresan tarafı da bu e, konulan tuğlaların her birerleri Böyle bir deveranla, fevkalade süratli bir deveranla dönecek deseler, böyle bir damın, binasının, çatısının biz ilmen yapılamayacağını, bir insanın aklının böyle bir muvaffakiyete ulaşamayacağını düşünürüz. Bu muhteşem bir şey deriz. Allah Celle Celaluhu öyle saray inşa eden bir zattır ki semasına koyduğu tuğlaları hareket ettiriyor. Birbirine temas ettirmeden direksiz durduruyor. İşte yanmak maddeleri, ışıkları düş, sönmeden, bitmeden yandırıyor. İşte böyle bir semanın sizin evinizin birbirine omuz veren taşlarıyla ayakta tutan olur da böyle bir semayı ayakta tutan olmaz mı? Ve sema bina diyor. E, semayı sizin için bir bina yaptı, çatı yaptı yani. Ve enzele mines semai maen diyor mesela. Sizin için diyor semadan Allah Celle Celaluhu muhtaç olduğunuz suyu indirdi. E, ve sema ve enzele mines semai maen. Enzele indirdi demek biliyorsun. Su indirdi. Su sizin için ab-ı hayattır. Onu muhteşem bir deveranla Allah Celle Celaluhu indirdi. Burada da muhteşem bir şey var. Semanın Kur'an-ı Kerim'de anlatılıyor. İşte korunması var. Semanın koruyucuyla korunması var. İki türlü korunma oluyor hocam. Bir yuka üst perdeden, üst taraftan, yani kainattan gelecek, güneşin patlamalarından, infilaklarından gelecek meteorlardan, zararlı gazlardan Allah bizi koruyor. Bir de nasıl koruyor? Ee, aşağıdan bir başka tabakayla, iki tabakayla korunuyoruz. Bu aşağıdan koruyan tabaka da yağmur bulutlarının buharlarının semaya dağılmasına mani oluyor ve her zaman bizim için intizamlı bir şekilde iniyor. Her zaman bizim için tane tane iniyor ve o sıcak, o yükseklikten indiğinde o büyüklükteki bir damla bir kurşun etkisi yapması gerekirken, hani Allah'ın helak ettiği kavimlere her bir çöldeki çöldeki her bir kum tanesini bir mermiye çevirmesi gibi rüzgarla helak ettiği kavimleri, o yağmur damlaları da bizim için bir mermiye dönüşürdü. Ve enzele mines semai maen. Allah bizim için onu semadan suyu inzal etti. Fe ahrace bihi mines semerati rızkan lekum. Ve Allah Celle Celaluhu yerden bizim için türlü türlü rızıklar çıkardı. Tam bizim ihtiyacımıza uygun, tam damak tadımıza uygun, tam gözümüze uygun, tam midemize uygun, tam hücrelerimize uygun. Ağzımıza hangi gıdayı alsak anında enzim mekanizması ona uygun çalışıyor. Bak işte şöyle bir gıda geliyor. Bunu parçalamak için şöyle bir enzimin salgılanması lazım diyor. Vücudumuzda bizden habersiz öyle bir enzim mekanizması harekete geçiyor ve orada salgılanmalar başlıyor. Fe ahrace mines semerati rızkan lekum. Yani bunu hepsiyle beraber düşünmek lazım. Bizim için bu rızık sofrasını kuran elbette bir rezzak var diyor. Fela tec'alu lillahi endaden ve entum ta'lemun diyor ayet-i kerime.
Öyleyse Allah'a eş ve ortak koşmayın diyor. Mesela bu ayet-i kerimeyi de çok kuvvetli bir delil olarak söyleyebiliriz. Bunun gibi çok nihayetsiz delilleri söyleyebiliriz de. Mesela febi eyyi âlâhi rabbikuma tükezziben ayetini de söyleyebiliriz. Ben bir tanesini daha aklımdakini söyleyeyim. Sonra isterseniz paylaşabiliriz başka ayet-i kerimelerle. Mesela ve min ayatihi halgus semavati vel ard ve ihtilafu elsinetukum ve elvanikum diyor. Allah'ın ayetlerindendir diyor. Allah'ın habercilerindendir. Allah'ın varlık delillerindendir. Neymiş? Ve min ayatihi halgus semavati vel ard. Allah'ın semayı ve arzı yaratması Allah'ın varlık delillerindendir. Deli olmak lazım. Var olanı gördükten sonra var ediciyi inkar etmek için deli olmak lazım. Bu hocam aklın, mantığın, kalbin meselesi değildir. Bu psikolojisinin meselesidir. Yani onun için deli olmak lazım diyorum. Yani bak ayet-i kerimede diyor ki ve min ayatihi halgus semavati vel ard. Allah semavatı ve arzı yarattı. E biz bunu görüyoruz. Varı inkar edemediğimiz gibi var edeni de inkar edemeyiz. Ortada bir para var çocuğun üzerinde. E bu parayı veren birisi var. Bu çocuk bu parayı bir yerden aldı. Bunu bir devlet tezgahında bastı. İşte bankalarında paketledi. Merkez Bankası bunu paketledi. Senin çocuğa kadar bu ulaştı. Yoksa senin çocuğun böyle bir parayı basacak tezgahı yok. Ortada para varsa Merkez Bankası'nın ve paranın basıldığını inkar edemezsin. Varlık varken Allah'ı inkar edemezsin. Ve min ayati halgus semavati vel ard. Bu Allah'ın en büyük ayetlerindendir. Yani semavat ve arz Allah'ın en büyük ayetlerindendir. Dediğim gibi varlık varken var ediciyi inkar etmek psikolojinin meselesidir. Neden? Araba varken arabayı yapanı inkar etmek gibidir. Yemek varken yemeği yapanı inkar etmek gibidir. Burada devam ediyor ayet-i kerime. Yani Üstadımız Hazretleri bu ayeti izah ederken diyor ki Allah Celle Celaluhu önce külli aleme baktırıyor, büyük aleme baktırıyor, sonra enfüse, afaka baktırıyor, sonra enfüse baktırıyor. Yani doğrudan afaktan enfüse geçiyor, külden cüze geçiyor ki daha yakın görelim diye. İşte bu bütünlük içerisinde hemen parçaya geçiyor ayet-i kerime. Ve min ayatihi halgus semavati vel ard vahtilafu elsinetukum ve elvanikum diyor. Hadi semanın ve arzın vücudundan anlamadınız Allah'ın varlığını ve birliğini. Peki diyor şuradan anlayamaz mısınız? Yani şundan da mı anlamadınız diyor. Ben bunu açıyorum ayetin mealinde doğrudan böyle değil de anlıyordur kardeşlerimiz. Vahtilafu elsinetukum ve elvanikum. Yani ne varmış? İhtilaf varmış. Neyde ihtilaf varmış hocam? Simalarımızda bir ihtilaf varmış. E, lisanlarımızda ihtilaf varmış ve renklerimizde ihtilaf varmış.
Dillerimizde ve renklerimizde ihtilaf var. Elsinetukum ve elvanikum. Lisan, elsine, lisan hani aynı kökten bak. Elvanikum. Renklerimizin farklı olması. Burada sen renklerimizin farklılığıyla beraber neyi düşünebilirsin? İşte simalarımızın farklılığını düşünebilirsin. Kör olsa bir insan aklına gelir ya, benim babamın bu yüzü neden öteki adamdan farklı? Bu annemin yüzü neden ötekinden farklı? Benim yüzüm neden ötekinden farklı? Bu farkı kim koyuyor? Elbette bu farkı koyan birisi var. Hep söylediğimiz gibi yani bir meseleye atıf yaparken söylüyorum ben, çocuklar annelerin resimlerini çiz, anneler çocukların resimlerini yapamazlar ki kendisini yapsınlar. Kim yapıyor bu alameti farikayı? Bu farkı kim koyuyor diye bakarlarsa da Allah'ın varlık ve birliğini görürler. Ve min ayatihi halgus semavati vel ard ve ihtilafu elsinetukum ve elvanikum. Sizin için Allah'la Allah'ın lisan ağaçları yaratması, kelime ağacı yaratması da Allah'ın varlık delillerindendir. Bunu da ben bir mucize olarak daha evvel de bahsetmiştim bir sohbetimizde zannediyorum. Lisanların farklı olması da bütün bütün mucizedir hocam. Çekirdekten ağacın yaratılması nasıl bir mucize ise, bu hiçbir beşerin müdahalesiyle olacak bir şey değilse, lisanların farklı olması, dillerin farklı olması, herkesin ayrı ayrı dili konuşması da işte ceylanın çıkardığı sesin farklı olması, kanaryanın çıkardığı sesin farklı olması gibi bir farklılıktır. Bu da Allah'ın yarattığı bir mucizedir. Kim yaptı bunu da siz böyle farklı farklı lisanlarla bu eşyaya isim taktınız, onlar arasındaki irtibatı kurdunuz ve hayatınızı ona göre tanzim ettiniz ve bir medeniyet inşa ettiniz. Size de bunu lütfeden Allah'tır. Bunu şu açıdan da düşünebilirsin. Lisanlarımızın farklı olması, lisanlarımızın yaratılması, beynimizden geçen kelimenin, beynimizden geçen düşüncenin ağzımızdan çıkması tamamen mucize bir hadisedir. Düşünse insan bir kendi kendisine, Allah Allah, beynimden bir düşünce geçiyor. Ben bu düşünceyi, bir kere beyinden düşünce geçmesi de çok orijinal bir şey. Aklıma düşünceler geliyor. Kim getiriyor bilmiyorum. O da bir mucizedir. Bunun ağızdan dökülmesi, düşünseniz ya nasıl olurdu, biz nasıl çıkarabilirdik beynimizden geçen düşünceleri? Hiçbir yol bulamayız. Bu bir mucizedir. Ağızdan kelimelerin dökülmesi, beyindeki düşüncenin kelime olarak bir tezgaha girmesi, bir ipin bir tezgaha girdikten sonra öbür taraftan işte baklava olarak çıkması, öbür taraftan araba olarak çıkması ne, ne nasıl olağanüstü bir sanatsa, Allah'ın Celle Celaluhu düşünceyi kelime olarak insanlara duyurması öyle muhteşem bir hadisedir. Elsinetukum ve elvanukum diyor ayet-i kerime. Onun için böyle birçok ayet-i kerime bulabiliriz. Zannediyorum Bu kadarlık yeter. Yani isteyen, arzu edenler Allah'ın varlığıyla ilgili ayetlere bakabilirler. Ya burada onu şu açıdan bakmalarını da tavsiye ederim. Kainatla ilgili tefekküre davet ettiği yerlere bakarlarsa, akletmiyorlar mı gibi yerlere bakarlarsa, birçok ayet, ayet kelimesinin geçtiği yere bakarlarsa birçok bu mevzuda delil bulabilirler. Ama bu bir deli saçması olduğu için Kur'an-ı Kerim daha çok biliyorsun şirk üzerinde durur. Çünkü Allah'ın varlığıyla ilgili şüphe olmaz. Normal bir mantık, materyalist mantık bunu çok mantıklı gördü ama bunun dünün bedevi Arabının helvaya tapmasından zerre kadar farkı yoktur. Ondan daha zır cahilce bir şeydir. Dünün adamı helvadan yaptığı puta tapıyordu. Biz bunlara cahiliye insanı diyorduk. Bugünün fen adamı helvanın atomuna tapıyor hocam. Kainatı kim yaptı? Bu atomlar yaptı. Kainatı kim yaptı? Bu atomlar ezeliydi. Bu madde ezeliydi, bunlardan oldu diyorlar. Helvaya tapmak ne kadar komikse helvanın hücresine tapmak, zerresine tapmak ondan bin derece daha komiktir, bin derece daha mantıksızdır. Dediğim gibi akıldan çok psikiyatrinin meselesidir. Şeytanın bir hezeyanına insanların kapılmasıdır. Hiçbir mantığı, hiçbir delil olmayan bir meseledir. Onun için böylesine mantıksız ve delilsiz bir meseleden çok Kur'an-ı Kerim şirk üzerinde daha fazla durur. Ama böyle ayet-i kerimeler birçok yerde bulabilirsiniz. Semavattan ve arzdan bahseden ayet-i kerimelerde diyerek bu soruyu bitireyim.